Değerli arkadaşlarım, milletvekilliği seçilme yeterliliğinde bir adli kıstas da arıyoruz. Yani kasti suçlarda mahkumiyet almada bir eşik belirliyoruz. Anayasa burada şunu söylüyor. Milletvekilleri kasti işlenen suçlarda toplamda bir yıldan daha fazla mahkumiyet almamış olmalılar. Şimdi kasti işlenen suçlardaki algı ne? Kast algısı ne? Hareketin ve neticenin bilerek ve istenerek yapılması. Ama taksir ne? İhmal suretiyle işlenen suçlar. İşte ihmal suretiyle ne kadarlık bir mahkumiyet alırsa alsın, cezası bittikten sonra ne olacak? Adaylığı kabul edilecek. Ama kasti suçtan toplamda bir yılın üstünde mahkumiyet almamış olmalı. Yani sekiz ay bir aldı, beş ay bir aldı, toplamda on üç ay olur. Bu milletvekili adayı olamaz. Burada aradığımız kriter bir yıl ve üstünde mahkumiyet almamış olmak.